Merhaba değerli izleyiciler, İstanbul Gedik Üniversitesi Sosyal Bilimler Sohbetlerine hoş geldiniz. Biz İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi olarak fakültemiz hocalarıyla birlikte, öğretim üyelerimizle birlikte e, gündemde önemli gördüğümüz konuları e, birlikte değerlendirerek sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bugünkü konuğumuz İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sefa Çetin Hocamız. Sayın Hocam, hoş geldiniz. Ee, İstanbul Gedik Üniversitesi Sosyal Bilimler Sohbetleri'nin bir yenisinde sizinle beraber yurttaş, vatandaş konularını, yurttaş nedir, vatandaşla bir farkı var mıdır, özellikleri nedir, iyi bir vatandaş, iyi bir yurttaş nasıl olunur? Ee, gelişmiş ülkelerdeki yurttaşlık tanımıyla Türkiye'de, ülkemizdeki yurttaşlık tanımı arasında bir fark var mıdır? Ee, ve son olarak da siyasetle, siyasetle yurttaş arasındaki ilişki nedir? Size bu konuları konuşmak isterim bugün. Buyurun hocam.
Evet. Ee, ben de herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, konu enteresan bir konu. Oldukça güncel e, ve evrensel bir konu aslında. E, sadece e, bizim toplumumuzla ilgili değil, evrensel olarak da çok popüler konulardan bir tanesi. E, aslında yurttaş ve e, vatandaş arasında e, bir nüans var. Yani küçük bir fark var ama biz onu e, görmezden gelerek bugün konuşmamızda, küçük sohbetimizden e, ikisini aynı anlamda e, kullanmak e, durumundayım. E, onu tercih edeceğim. E, vatandaş ya da yurttaş dediğimizde aslında e, hem hukuki açıdan e, hem de siyasi veya sosyal ya da kültürel açıdan tam değişik tanımlamaları var. Değişik algıları var vatandaş üzerinde. E, çok basit, klişe e, bir tanım olacak belki ama hukuki açıdan vatandaşın anlamı şudur, basitçe. E, devletle birey arasındaki bağdır, resmi bağ. Bu bağ e, siyasal ve toplumsal açıdan vatandaşlara ya da yurttaşlara bir takım hak ve sorumluluklar yükler, ödevler yükler. Bu toplumdan topluma bu hak ve sorumlulukların algılayış biçimi farklıdır. E, haklar derken bunu belki biraz açmak gerekebilir. Haklar derken örneğin e, oy kullanma hakkı.
Vatandaş.
Örneğin evet vatandaş açısından, örneğin e, yaşama hakkı, insan hakkıyla da paralel bunlar. Yaşama hakkı, seyahat hakkı, ne bileyim çalışma hakkı filan gibi haklar. E, sorumluluk derken biraz daha sorumluluğun niteliği farklı. Sorumluluk bir ödev de yüklüyor aynı zamanda. O algı şu ya da tanımlama, sorumluluk, ödev, örneğin vergi verme sorumluluğu. Hak değil o. Vergi verme sorumluluğu. Askerlik yapma, askerlik ödevi gibi. Ee, Bu tür vatandaşlık ya da yurttaşlık algısı toplumdan topluma değişiyor. Ee, örneğin Türkiye'de yapılan bir araştırmada, biraz eski bir araştırma belki ama iki bin on altıda bir algı, vatandaşlık algı araştırması yapılmıştı. Burada Türk toplumunun hatırladığım kadarıyla yüzde altmış dört altmış beşi sorumluluklarını haklarından daha ön plana çıkartıyor vatandaş devlet ilişkilerinde. Bu enteresan.
Evet.
Yani belki eğitim düzeyi ya da gelir düzeyi farklılıklarında farklı sonuçlar çıkabilir ama genel ortalama bu. Bir üçüncü tanım belki ya da vatandaş, yurttaş algısının boyutlarını göstermek açısından birlikte yaşama arzusu deniyor buna da. Bu birlikte yaşama arzusunu besleyen zemin şu, aynı geçmişe sahip bireyler topluluğu, aynı geçmişe sahip ve fakat aynı zamanda ortak bir gelecek algısı, kurgusu var insanların kafasında, vatandaş olma bilincinde.
Çok önemli hocam. Yani sadece geçmişte bir takım e, köklerin aynı olması yetmiyor.
Evet.
Birlikte o toplum olabilmek için, birlikte yaşayabilmek için ama geleceğe de aynı perspektiften bakmak.
Bakabilme, evet.
Evet, bu önemli bir şey.
Ortak bir gelecek kurgusu ve algısı. Bu hakikaten en azından e, belki birazdan konuşacağız. Vatandaş algısında işte eşit vatandaş, ne bileyim toleranslı vatandaş, hoşgörülü vesaire bir bu farklılıkların algılanmasında önemli bu söylediğiniz ve belki de en güncel, en geniş tanımlamalardan bir tanesi bu. Birlikte yaşama arzusu.
Birlikte yaşamak.
Ee, genel olarak e, hocam e, belki vatandaş, yurttaş tanımlamasını bu perspektiften e, konuşabiliriz. İşin hukuki tarafına çok girmeyelim. O çok gerekli değil.
Evet, evet. Şimdi aklıma geldi. O zaman işte mesela Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri sizin biraz önce yaptığınız tanımlamaya göre farklı e, etnik kökenlerden, farklı e, backgroundlardan gelen e, insanların oluşturduğu bir toplum olmasına rağmen gelecek vizyonları ortak olduğu için bir olan e, bir ülke gibi görebiliyoruz ve iyi bir örnek gibi duruyor, değil mi?
Evet. Çok güzel. Aha. Ortak. Hı hı. Kesinlikle çok güzel bir örnek. E orada o var. Yani özellikle gelecek, e, ortak gelecek ideali eğer oluşturabilmişseniz yurttaşsınız, vatandaşsınız.
Evet. Evet. Evet, yani köklerin ne olduğunu, yani geçmişin önemi aslında bir anlamda göz ardı ediliyor. Geleceğin şeyi, gelecekte o birliktelik ne düşünüyor daha ön plana çıkıyor.
Daha ön plana çıkıyor.
Bu tabii çok önemli yani toplumlarda.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve daha güncel, daha evrensel, daha geniş yorumlu olan vatandaşlık, yurttaşlık e, tanımlaması belki de bu diyebiliriz.
Güncel modern dünyamızın tanımlaması ve postmodern dünyanın tanımlamasında böyle diyoruz.
Hocam. Modern dünyamızın ya da postmodern, evet yani. Hı hı. Böyle kullanılabilir. Hı hı.
Ee, peki hocam, siyaset yurttaş ilişkisini biraz e, irdelemek gerekirse.
Burada e, ne söylemek istersiniz?
Ee, siyaset yurttaş ilişkisinde belki şöyle e, bir perspektiften bakmak bize e, kolaylık sağlayabilir. Ee, şimdi gene günümüzde tartışılan iki kavram var vatandaşlık ve yurttaşlık konusunda. Aktif yurttaşlık var ya da vatandaşlık e, ve pasif yurttaşlık ya da vatandaşlık. Şimdi siyasette gene bu toplumdan topluma değişen bir, e, bir anlayış biçimi. E, Aktif vatandaşlığın anlamı aslında sadece siyasette değil, kültürel hayatta da, efendim sosyal hayatta da. Aktif vatandaşın özelliği hocam e, sorgulayan,
Hmm.
eyleme geçebilen, eyleme geçebilen, sorgulayan, hakkını arayan.
Hmm.
Ne demek eyleme geçebilen? Eyleme geçebilen, hakkını arayabilen şu. E, herhangi bir uygulamayla, örneğin devletin yaptığı uygulamalarla karşılaşan bir vatandaş, atıyorum bir protesto gösterisinde, bir toplu işte gösteride e, kendisine uygulanan bir olumsuzluktan dolayı şunu diyebilir. Yani devlettir. Yapar devletin güçleri. Asayişi korumak için, güvenliği korumak için devlet buraya yetki verir. Bu benim güvenliğimi sağlayıcı bir e, mekanizma. Eyvallah deyip geçebilir. Ha bu pasif vatandaş aslında. Peki aktif vatandaş anlayışı nedir? Aktif yurttaş anlayışı? Hayır. Bu benim protesto hakkım. Hakkım. Bu benim protesto etme hakkımı devlet de olsa, çünkü devlet benim güvenliğimi, özgürlüğümü e, korumak, kollamak ve geliştirmekle sorumludur diyor bu anlayış. Ben bunu kullanırım diyor.
Evet.
Nasıl kullanır? Giderim diyor bunun e, örneğin yargı kurumuna giderim diyor. Yargıya başvururum bunun e, bana sağlanması için devlet bunu iptal ettiririm diyor. Örneğin onunla ilgili idari işlem yapmışsa devlet, ben bunu iptal ettiririm diyor. Aktif. Yani niye benim e, etkinliklerime ya da benim özgürlük alanımı daraltıcı faaliyetlerime göz yumuyor diyor. Halbuki devlet denen şey bireyin özgürlük alanını genişletmek için var diyor. Aktif vatandaş bu. Göstergeleri ne bunların aktif vatandaşlığın ya da estağfurullah.
Yani çok özür dileyim, dileyerek e, araya girmek istiyorum. O zaman e, sivil toplum aktif vatandaşlardan oluşur.
Harika. Bir ikinci ayağı bu.
Evet.
Bir ikinci ayağı bu.
Biz e, bir önceki sohbetimizde yine bu sosyal bilimler sohbetlerinde Profesör Doktor Seha Atatürk hocamızı ağırlamıştık.
Aha.
Orada da sivil toplumu konuşmuştuk. Sivil toplumu olabilmek işte bahsettiğiniz gibi aktif vatandaşlığı gerektiriyor. Yani pasif vatandaşlardan oluşan bir toplulukla sivil toplum olamazsınız.
Olamıyor.
Evet.
Ee, belki buna somut bir gösterge olması açısından gene örnek verilebilir. Ee, bizim kendi ülkemiz, kendi toplumumuz açısından e, Birincisi siyasette katılım, ikincisi aktif vatandaşın göstergelerinden sivil toplum kuruluşlarına katılış, dernekler, vakıflar gibi kuruluşlara. Bu oran ülkemizde maalesef son derece düşük. Toplumun yüzde seksen ikisi bu anlamda herhangi bir dernek, vakıf ya da işte genel söyleyelim S T K'ya üye değil.
Doğru.
Bunların içinden yüzde yirmisinden de sadece yüzde beşi, yüzde beşi gönüllü çalışıyor. Yüzde on beşi X, Y, Z derneklerine üye ve ne kadar aktif olduklarını bilemiyoruz. Tam e, demin aslında girişte sormuştunuz işte Batı ülkeleriyle belki karşılaştırma zaman zaman yapılıyor. E, Anglo-Sakson ülkelerinde veya işte Kara Avrupası ülkelerinde özellikle e, bu boyut, aktif yurttaşın, aktif vatandaşın bu boyutu oldukça gelişmiş. Ne demek bu? Vatandaşların üçte ikisinden fazlası, hatta dörtte üçü şu ya da bu şekilde bir aktif, aktif olarak bir S T K'da görevli. Sadece üye değil, görevli o zamanda etkin, evet, aktif olarak görev alıyor.
Aktif olarak görev alıyor. Etkinlikler, evet, etkinlikler düzenliyor.
Çok önemli bir tespit.
Biz de
Aslında demokratik toplumun da hocam, affedersiniz, demokratik toplumun da olmazsa olmazı bu.
evet, otokrasiyi de anla, bir anlamda e, yok etmenin ya da frenlemenin, dengelemenin önemli bir aracı olarak görülebilir.
Örgütlenme özgürlüğü, sivil toplumlarda frenlemenin, dengelemenin belki bir aracı olarak
Biz üniversitemizde de e, gönüllü çalışmalar diye bir e, dersimiz var.
düşünebilir.
Üniversite seçmeli dersimiz.
Hı hı.
Tam da işte bu konuda bu gönüllü çalışmalar dersimizde öğrencilerimiz hangi fakültede olmaları önemli değil. E, bahsettiğimiz konularda bu işte aktif vatandaşlığı, sivil toplum nasıl oluru çok iyi öğrenebilecekleri, tecrübe edebilecekleri imkanlar sunuyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerin özellikle katılmalarını, bu dersleri almalarında özendiriyoruz. Hocam, sohbetimizi sonlandırırken yurttaş, biz iyi bir yurttaş mıyız? Kendi kendimize sorduğumuzda ben iyi bir yurttaşım, iyi bir vatandaşım diyebilmek için ilk diyelim ki birkaç kriter demem gerekirse sıralamada, bu sadece sizin kişisel görüşünüzde hangi vasıflar olmalı bu? Ve bu şekilde de e, konuyu e, kapatalım istiyorum.
Güzel. Güzel soru.
Evet.
Ee, iyi vatandaş, iyi yurttaş ne demek? Bunun göstergesi nedir?
Evet.
Bunun göstergesi. Bunun temel göstergesi, iyi vatandaşın temel göstergesi o kişinin davranışlarıdır hocam.
Evet.
Nedir? Ne demek davranışları? Örneğin, vatandaş ya da yurttaş yardım etmeyi seviyor mu?
Genel olarak insana yardım, hayvanlara yardım, doğa, her neyse.
Maddi olması gerekmez.
Hayır hayır öyle, öyle değil.
E, manevi yardımlar.
Yardım etmeyi seviyor mu? Gene deminki bahsettiğim araştırmadan bir örnek. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Türk toplumu bu açıdan iyi. Yani yüzde altmış beş civarındaki e, vatandaş topluluğu çok önemsiyor bunu, yardıma.
Evet.
E, o açıdan gurur duyabiliriz ülkemizde, e, toplumumuzda. Efendim e, yine bir başka gösterge, siyasette katılım. Ne demek siyasette katılım? Konumuz biraz da alanımız siyaset bilimi olduğu için.
Tabii tabii.
E, kendisiyle ilgili alınacak kararlarda aktif olması gerekiyor yurttaşın, vatandaşın. Seçimlere katılım, oy verme davranışı son derece yüksek ülkemizde. Bunu biliyorsunuz yüzde seksenlerin üzerinde.
Doğru. seksenlerin üzerinde, evet.
Bunu da ben önemsiyorum.
Amerika'da yüzde kırklarda, ellilerde sanıyorum, evet.
Çok düşük. Diğer ülkelerde, Batı Avrupa birçok ülkede son derece düşük.
Tabii zorunlu olmadığı için.
Bunu çok önemsiyorum.
Evet.
Ee, bu da önemli bir şey. Ee, ya, dediğim gibi yardım etmek, oy vermek, efendim kendi sorumluluklarını yerine getirebilmek. Demin az önce saymıştık işte vergisini veriyor mu zamanında? Efendim, e, devlete karşı başka sorumlulukları veya sadece devlete değil, bulunduğu toplumda çevresine karşı sorumlulukları, okuldaki sorumlulukları, kime karşı? Öğrencilerimizin kendi arkadaşlarına, hocalara karşı sorumlulukları, hocaların öğrencilerine karşı sorumlulukları, hakları, ödevleri, sokak, yani yaşadığı şehir, toplum, e, trafik kurallarına uyuyor muyuz?
Evet.
Bu bir göstergedir.
Evet.
Kusursuz. Bunlar iyi vatandaş olmanın ölçüleridir. Teşvik ediyor muyuz bu iyi vatandaş olmayı?
İşimiz zor hocam. Bunların hepsini e, yapmaya uğraşmak lazım.
Ama demin söylediğinizde bir katkı yapacağım izninizle. Ee, üniversitemizde bu tür faaliyetlerin e, yani olmuş olması beni de mutlu ediyor. Ben de onu gözlemledim. Çeşitli kulüpler vesaire e, etkinlikleriyle öğrencilerimizin ilgisi, biz de zaman zaman sınıfımızda öğrencilerimizle bu tür sohbetler yapıyoruz. Önemsiyor üniversitemiz. Yani hakikaten bu da takdir edilecek bir uygulama diye düşünüyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, İstanbul Gedik Üniversitesi Sosyal Bilimler Sohbetleri'nin bir yenisinde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sefa Çetin hocamızı ağırladık. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.